Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir duyuru videosundayız. Ee, duyuru videomuz ne olacak arkadaşlar? Duyuru videomuz kanalın gidişatı ve videoların nasıl yükleneceği olacak. Hemen şimdi bir e, çizelge mi diyeyim, ne diyeyim işte, açıyorum arkadaşlar. Açtım. E, bundan sonra arkadaşlar bu hafta başlayacağım. Bugün günlerden cuma saat iki. Dolayısıyla cuma günü okula gitmeyeceğim. Hoca falan yok işte vesaire. Pazartesi günü başlıyoruz arkadaşlar. Pazartesi günü G T A San Andreas gelecek, yeni seri. Başlıyorum arkadaşlar yeni seriye. G T A San Andreas. Salı günü arkadaşlar boş geçecek. Video falan çekerim o günlerde. Çarşamba günü Minecraft Survival yarıda bıraktım seri. Arkadaşlar o seriyi ben yani videoya tam olarak çekmedim o seriyi. Kendim oynadım diyeyim. Nasıl diyeyim? Bizim bildiğimiz, bildiğiniz üzere bir cave'imiz, bir evimiz vardı ama ben onu video dışında yaptım ve o da bayağı bir zamanımı aldı. O yüzden o videoları sileceğim. Başka bir Minecraft Survival serisine başlayacağım. O gelecek. Perşembe günü Rust gelecek. Aralıksız patlatma videoları falan. Cuma günü boş geçecek. Cumartesi günü G T A San Andreas gelecek. Ki zaten bayağı bir uzun, biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız. Kapan lan sen. Her neyse arkadaşlar, pazar günü de Rust gelecek. Bunların saatleri belirli ama bugünlerde kesin gelebilir. Sınav haftalığım, haftalığım olduğu zaman bazen gecikebilir. Ama arkadaşlar böyle olacak. Şimdi ben bu videoyu hemen yükleyeceğim arkadaşlar. Zaten iki dakika ol-, ol-, olmayacak. bir otuz dört şu anda. Her neyse arkadaşlar, böyle olacak. Hepinize hoşça kalın. İyi oyunlar.